Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Sefa Aydın bugün konuğumuz oldu. Saadet Partisi'ndeki kongre sürecini, Trabzon'daki çalışmalarını bizlere anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Saadet Partisi Trabzon'da kongresini, ilk kongresini ne zaman yapacak?
27 Eylül'de Cephanelik'te gerçekleştirecek Saadet Partisi.
Neden Cephanelik?
Pandemi sürecinden dolayı açık hava olmasını tercih ettik. Yani bu süreci en uygun orada yürütebileceğimizi düşündüğümüz için yönetim kurulu kararıyla orayı belirledik.
Peki bugüne kadar neler yaptınız? Kongrelerinizi tamamladınız mı Trabzon'da?
Şu anda pandemi sürecinden önce ilçe kongrelerimizi ve akabinde il kongremizi planlamıştık. Ama süreçten dolayı bunları tehir ettik. Şimdi ilk olarak il kongremizi gerçekleştirip ardından ilçe kongrelerimizi gerçekleştireceğiz.
Erken seçim ihtimali var mı ve bu ihtimale karşı bir çalışmanız olacak?
Yani genel siyasetle alakalı bizim tabii çok ifade edeceğimiz bir mesele yok. Genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız bunları ifade ediyorlar. Ama biz yerelde teşkilat olarak her seçim ihtimaline karşı hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.
Trabzon'un sorunları ve yatırımlarıyla alakalı çalışmalarınız oluyor mu?
Şimdi kongre süreciyle alakalı kadro çalışmamız oluyor öncelikle ve bu kadroda teknik ve icracı birimlere işinde ehil olan insanları getirerek bundan sonra Trabzon'un temel meseleleri, temel sorunları ile alakalı çalışmalar yürütecek ve bu çalışmaların çözüm önerilerini yönetici olanlara sunacak, şehrin yöneticilerine sunacak bir kadro hazırlığındayız şu anda. Kongreden sonra bahsettiğiniz meselelerle alakalı daha fazla ön plana çıkacağız.
Bu kadrolar yani biz yetiştirebiliyoruz diyorsunuz.
Yani
Şu anda peki ilgi var mı Saadet Partisi'ne, gördüğünüz nedir?
Şimdi Saadet Partisi, yani Milli Görüş Hareketi bölünmelere rağmen her dönem ülkeyi yönetecek kadrolar yetiştirdi. Yetiştirmeye de devam ediyor. Bugün 22 yaşında bir il başkan yardımcısı var karşınızda. Yani beni yetiştiren bu camia, bu teşkilattır. Ve benim gibi binleri yetişen aynı teşkilat. Yani bunu izah etmek için bugün her kesime baktığımız zaman birçok siyasi partide de ülkenin yönetici kadrolarında da geçmişte bizde siyaset yapmış insanlar bulunuyor. Yani burası her zaman yetiştiren.
Size 22 yaşında olduğunuz için gittiğiniz yerlerde böyle şaşırıp soru soran ya da neden siyaset diyen oldu mu?
Yani bu zamana kadar çok olmadı işin açıkçası.
Evet. Peki son olarak Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı olarak neler söyleyeceksiniz? Neler Paylaşacaksınız?
Yani bizim siyasi partimiz bugün ülkenin genel yapısıyla alakalı ciddi problemler tespit ediyor ve ülkeyi yönetmek için tabanını genişletmeye çalışıyor. Genel merkezimizin yürüttüğü politika bu şekilde. Bunu da gayet iyi görebiliyoruz. Biz de yerelde teşkilatımızın tabanı genişletmeye çalışıyoruz. Üye tabanımızı genişletmeye çalışıyoruz. Biz siyaset yaparken ilke ve prensipler üzerinden siyaset yapıyoruz. Dolayısıyla ideolojik manada farklı görüşlerde bulunmuş insanları geçmişte aday yaptık. Bugün partimiz bünyesinde siyaset yapacağını önümüzdeki kongre döneminde hep birlikte göreceğiz.
Ama belli bir ideolojik, yani belli bir davanız olduğunu söylüyorsunuz ama bu davanın çerçevesinde de çıkacak mısın? Yani sonuçta ittifaklar oluyor. Başka partilerden de sizle dayanışma içerisinde sandığa gidenler oluyor.
Yani Milli Görüş Hareketi'nin ilke ve prensipleri var. Bu ilke ve prensiplerde ülkenin menfaatine olan şeyler. Dolayısıyla Milli Görüş Hareketi Saadet Partisi bir karar alırken, genel merkezimiz, genel başkanımız bir karar alırken bu ilke ve prensipleri temsil ederek hareket ediyorlar.
Yani bir ittifakta, Cumhur İttifakı'ndan da diğer ittifaktan da şu anda davetlere açık mısınız?
Yani seçim sattım haline girmeden bu tarz meseleleri konuşmanın çok doğru olduğu kanaatinde değilim. Bu tarz meselelerin kararını alacak da genel merkezimiz tabii ki bizlerle istişare ediyor ama bu konularda konuşacak olan genel merkezimiz, başkanlık divanımız.
Peki.